Merhaba arkadaşlar. Hareketimiz Wide Grip Reverse Push-Up. Yani ters duracak ellerimiz ve bu şekilde şınav çekeceğiz. Harekette yine herhangi bir yükseklik mesafesi yerde düz yapabilirsiniz. Decline şeklinde yapabilirsiniz. Sizlere kalmış. Olabildiğince bileklerimizi koruyarak yapıyoruz. Bu sefer ellerimizi bu şekilde değil, tam tersi bu şekilde avuç içlerimizi koyduk. Ayaklarımız geride, omuz genişliğinde açık arkadaşlar. Hafif böyle omuz genişliğinde ellerimiz pozisyonu aldıktan sonra dirsekleri kırdık. Göğüs önde. Evet, itişimizi yaptık ve göğüs kasımızı sıktık. Tekrar. İtişi yaptık, göğüs kasını sıktık. İtişi yap, göğüs kasını sık. Tekrar. Bunu evde mutfak tezgahlarında bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Yahut yemek masalarında, her türlü yerde bu egzersizi yapabilirsiniz. İtiş esnasında ters tuttuğumuz için olabildiğince göğüsümüzü sıkıyoruz. Ön omuz ve biceps yardımlarıyla göğüs sıkıştırarak yapılan bir hareket çeşididir. Hareketimiz bu kadar.